Yeniden doğuş, öyle mi?
Evet, yeniden doğuş ve yanlış anlama konuları üzerine. Öbür taraftaki, yani mavi bölüm Misunderstood, Deniz Müzesi'nde sergilediğim köpek balıkları ve sevgili Şahika Ercümen'i çektiğim bir sergiydi.
Evet.
Bu fotoğraflarda yanlış anlaşılmayı şöyle açıklıyoruz. Kadınlar da köpek balıkları da tam anlaşılmamış varlıklardır. İkisinin de evrende çok büyük vazifeleri vardır. Köpek balıklarının ekosistemde, dünyada da, dünya yüzünde de tabii ki kadınların doğurganlık ve her şey için. Ben yine de dünyayı da kadınların kurtaracağına inanıyorum.
Ben de.
<laughs> O yüzden birincisini bizi yanlış anlayan insanlar için bir benzerlik yakaladığımız için ismini böyle koyduk. İkincisini de çok daha tatlı bir, masalımsı bir hikayesi var. Şahika'yı deniz kızı yaptık ki zaten Şahika suyun altında balık veya deniz kızı gibi yaşar.
Bıraksanız yaşar.
Deniz kızı kıyafetinle yine köpek balıkları ama farklı yerlerde yaptık dalışları.
Şimdi görsel var tabii ekranlarda, bizi izleyenler de görüyorlar. Burası neresi?
Şu anda ekranda olan Bahama Adaları Bimini.
Hı hı.
Bimini'de 10-15 metrede köpek balıklarına dalıyoruz. Şu andaki görsel Tulum, Cenote denen obruklarda, tatlı sularda dalışları yaptık. 3 hafta süren bir kampımız oldu bu Rebirth, yeniden doğuş sergimiz için.
Hı hı. Yeniden doğuş. Hı hı.
Bazı yerlerde bu köpek balıklarına daldığımız yerler Bimini'deydi. Fakat Tulum'da, Meksika'da çektiğimiz senoteleri önceden planlamıştık. Yani hikayeye sadık kalarak, senaryoya sadık kalarak bu dalışları yaptık.
Bu köpek balığı fotoğrafını siz çektiniz değil mi?
Hepsini ben çektim. Şahika ne kadar <laughs> yakınsa ben de o kadar yakınım.
Müthiş bir şey.
İnsanlar soruyor ne gibi bir...
Yani biz, evet, o zaman korkmayacak mıyız biz köpek balıklarından?
Sizin kadar yakındım.
Bunu mu anlıyorum?
Tabii ki korkulacak cinsleri var. Ben yanlış bir şey söylemek istemem. Ben hiçbir zaman kafesle dalmak taraftarı değilim.
Evet, onu soracaktım.
Bunun için de hayır, ben de Şahika gibi yani ben tüplü dalıyorum da Şahika serbest dalıyor.
Kafeste misiniz burada? Değilsiniz. Serbest dalış yaptınız. Hı hı.
Tabii ki ben Avustralya'da büyük beyaz köpek balıklarına dalarım, hiç de korkmam diye bir kelime kullanmak yerine buralarda dalmam diyorum.
Tabii.
Bildiğim, emin olduğum yerlerde. Şimdi izlediğiniz bu yanılgı bölümündeki köpek balıkları nispeten daha az zararlı. Yani şöyle, nasıl bir zarar olabilir? Bizimle oynamak isteyebilirlerdi.
Bu gerçekten yakınlar mı, montaj mı?
Hayır, hiçbir montaj yok.
Montaj yok.
Zaten dikkat ederseniz köpek balığının üzerinde başka hayvanların yaptığı zararları ve çizgileri görebilirsiniz, hasarları.
Evet. Hasarlar var. Evet.
Bu köpek balıklarına bizim özel kıyafetle dalmamızı ve bir takım şeylere sadık kalmamızı istediler. Mesela ikimiz de bereyle daldık.
Neden?
Çünkü dikkatlerini çekmemek için. Onların çevresine, yani onların alanına indiğimiz için saygı göstermemiz lazım.
Tabii saygı.
Zaten burada da bunu ifade etmek istiyoruz.